Bu videoda sizlere 5. nesil Toyota Corolla hibrit araçlarda bulunan lityum iyon bataryanın ne kadar dolduğunu göstermek istiyorum. Daha önce minimum seviyede çalışmaya başlamasının %29'a denk geldiğini göstermiştim. Şimdi de %85'e kadar doluyor. Bakın şöyle bataryam tam dolu ve EV mod ışığım sönük. Yani şu an benzinli motor çalışıyor arka planda e, ve yüzde 85 doluluğun üstüne çıkmıyor. En fazla yüzde %85 85'e kadar doluyor, 86 olmuyor. E, fakat şöyle e, tam 85'teyken EV ışık sönmüyor. 83'teyken e, EV ışık sönüyor, yüzde iki daha doluma devam ediyor. Benzinli motor arka planda çalışırken e, tekerleklerin dönüşüyle yüzde kadar Geliyor ve ondan sonra daha fazla dolmuyor. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim.